Evet arkadaşlar, en sonki videomuzda söylediğimiz gibi <laughs> kanka o ses neydi?
Midilli oldum ben.
Aferin. Yasuo ile Kayn çekeceğiz. Zaten en, bundan önceki konuşan bundan önceki videoyu izleyenler Yasuo ile Kayn yapacağımızı biliyorlardı zaten. İzlemediyseniz de izlemeyi unutmayın. Hadi bakalım videomuza geçelim.
Niye izlemiyorsunuz lan?
<laughs> Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
Niye izlemiyorsunuz? Benim
Sen devam et.
benim canım azalıyor ya.
Ha.
İşte ben Darkino'nun ultiyle içinden çıktığım zaman benim canım doluyor.
W ile doluyor mu?
Ya.
Tamam. Bu arada Darkin ol he. Bixi. Oha lan. Kanka şunları yazsana bir. Dört tane. Dört top var anası.
Ayıp değil mi? Bak. Hop do. Hop dodge. Hop dodge.
<laughs> Sağ.
Hop dodge.
Seni izliyoruz kanka.
Aa, yedik kaktüsü. Hop dodge kanka.
Aferin kanka, çok iyi bir doştu.
Hop dodge. Hop dodge kanka. <gasps> Kanka kanka.
Allah seni.
Bak kanka gördün mü bak. Onu ne oldu? Oha oğlum.
Oha üç kişi oldular. Beyler gitme. Aha sıçtılar kanka, vur. O öldü, yardım.
Kanka sıçtı kanka. Kanka kanka kanka. Kanka ben öldüm bu arada. Ben yokum ben. <laughs> Sen o hortumu yapabildin mi kanka?
Sen iyi karasat kastın he.
Ha, bir tane oldu.
Ha salak bu. Bu en iyi salak değilse ben oyunu bilmiyorum. Ana. Kanka bunlar bana target.
Bilmiyorsun zaten neyse. Niye?
Yardıma ihtiyacım var. Bilmiyorum. Ha mükemmel.
Geliyorum.
Çok iyi fake'ler atıyorum kanka, yardım et.
Çünkü kanka canın az.
Dayanamıyorum. Hayır. Yarıdan fazla.
Kanka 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 dövüyorum.
Bir tane, bir tane Q salın lan.
Kanka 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 kanka.
Kog'Maw'ın canı biz çok az öbürlerinden. Kog'Maw harcayabiliriz. Q.
Harcadık bile kanka. <clears throat> Baba sümüklü Naci.
Oğlum mid gidiyor mid.
Bir de ben gideyim ben.
İyi fake attı ne? Oy, o neydi kanka?
Uf kanka.
Kanka o neydi? Bir şey söyleyeceğim. O neydi?
Kanka bilmem o neydi.
Kör. <laughs> Kara şeyini al. Gold'unu kanka, yanlışlıkla adama vurdum.
Plate aldım.
Yardım et. Can...
No problem kanka.
Ben de vurdum ona. Kanka kaç, ben çok iyi hareket.
Çok problem kanka.
Bak bak işte.
Oo kanka o neydi öyle?
Ya bunu sadece ben yapabilirim işte, gördün mü?
Kör ol.
Senin için sıçramı kullandım bak, beni deli etme. Oynarız.
Evet çok iyi.
Oynarız. Bekle bekle bekle. üç saniye, iki, bir, iki yardım.
Oynayamıyoruz kanka.
bir, iki, bir.
Kanka geliyorum geliyorum geliyorum.
Bitirişi. Bitirici. Bitir lan.
Kanka geliyor.
Öldük.
Öldüm kanka. <laughs> Ölücü kanka.
Sıçtık ama.
Arada bir böyle hatalar olabiliyor kanka.
üç, iki, bir. Ötür öldür bizi.
Ya.
Hala iki seviye.
Yardım et, öldüm.
Yani kanka anlatabildim mi?
Ölüyorum, üfle üfle. Heh, tam geçti.
Uf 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 uf.
Lan.
<laughs>
Adam benim dibimdeyken niye W basıyorsun? Küfür mü edeyim sana he?
Aga be kanka, aga be.
Adam benim adam benim dibimde W basıyor arkadaşlar. Ben bu çocuğu dövmez miyim ya? Aa, sana tutturdu.
Kanka şifam varmış.
Basma. Basma lan.
Niye? Kanka sana basabilirdim ama basmadım.
Gitme kanka, gitme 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 gerizekalı.
Çok cimri bir.
<laughs>
<laughs>
Onu da atıp durma, ağzına sıçacağım senin.
Kanka çok noobsun.
Bu çocuk ananı kanka, ölüyorum, yardım.
Kanka çok noobsun. Kanka alırız yani. Karasat var bak.
Ölüyorum, canıma bak gerizekalı.
otuz tane karasat var kanka.
Ölüyorum.
Kanka ben bunu alırım ha. Kanka ben bunu da alırım.
Bu bana target kanka, sen onu al. Bu bana target.
Aldım kanka, aldım.
Ben de bunu aldım.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben kanka peşimde, öldür şunu.
Geliyorum. Helal lan sana.
Vur lan şuna.
Nerede?
Heh tamam. <laughs>
<laughs>
Kanka Kog'Maw'u ben çok rahat harcıyorum W ile, çocuk vuramıyor.
Kanka horoza bulaşırsın ya. Seni kovalar.
Çocuk aynen. <laughs>
<laughs> Kanka oğlum.
Niye base atıyorsun?
Niye her şeye ölüyorum diyor. <laughs> Alışkanlık olmuş sende.
Ağzına sıçarım senin, adam ol. Kanka sı sıçrakıyor sıçrakıyor.
Kanka ölüyorum.
Öl lan.
Kanka kanka sıçrıyor. <laughs> Ben bunu döverim ha.
Sıçra yoktu o yüzden. Döv kanka. Kog'Maw geliyor, yardım.
Dövemedim kanka. Boşuna flash attı o.
Kog'Maw arkanda kanka, bana doğru. Allah be. Vur ona. Bu çocuğa.
Kanka uf, kara hasat gücü.
Kulede minyon yok.
Cımbı cıbın cıbın cıbı cımbı. Kanka bak poz vereceğim, çek beni.
Kanka kuleye geliyor, yardım et gel.
Kanka poz veriyorum, çek beni.
Kanka adam geldi, adam. Allah.
Bir de şöyle çek kanka.
Lan buraya geldi, yardım etsene.
<clears throat> Geliyorum kanka. Kanka tam da gel, niye bulaşıyorsun abilerine?
Öldür artık ya bir işe, Allah belanı versin senin. Lan kule vurdu.
Kanka kaç kaç. <laughs> Ben gölge oluyorum. Kanka ne kadar adi, ne kadar şerefsiz bir insansın.
Go.
Kanka ben base atıyorum, gölge olacağım.
Kanka yardım. Gölge değil, Darkin ol bak. Vallahi Darkin ol ya.
Niye? Niye?
Bakıyoruz arkadaşlar. Şuraya.
Bir şey olmuş.
Beni alabileceğini sanan geri zekalı çocuk. Bu da iki.
Kanka göl... Kaan ben Darkin oluyorum.
Ol artık.
Ama olamam ki kanka bak. İlk gölge açıldı.
Kanka ben bunları oynarım. Kaldır havaya. Ha, kaldıramazsın doğru.
Ben nasıl kaldırıyorum? <laughs>
Sıçrasını kullandı.
Ben döverim ben bunu, ultim var.
Ultin var, çocuk bana target. Bu nasıl olacak? Ona da oynarız. Gel, ulti bastım. Ulti bastım.
Kanka onu çık ya.
Senin ağzına ölecek o, sakın dok ağzına sıçayım senin. Kilimi çalıyor ya.
Gelme lan. Gelme lan.
Bu çocuk arkada, bu çocuğu kickleyin.
<laughs> Kanka ultim geldi.
Öldün ama.
Aa öldüm kanka. <laughs> Kanka sana bir şey diyeyim mi? Öldüm ben. Bak param da var, harcayamıyorum. Aa, da, karabalta alabilir miyim?
<clears throat> Kankacım nasıl öldürdüm gördün mü?
Darkin karabalta alıyor zaten değil mi?
Adamı deli etme.
Tamam. Ya edersen?
Sen hala Darkin nasıl olamıyorsun oğlum ya? Döveyim mi seni? altı seviye kanka.
Yok kanka. Yok abi vurma.
Ben base attım, hemen geliyorum abicim, tamam mı?
Ölüyor aman abi.
Ben geleyim, bir şey yapamaz. Kanka bak benim yanımda dur. Ben W basacağım adamların.
Ben bunu döverim ha.
Adamların neredeyse bütün hasarını.
Kanka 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 free free free.
Biz çok iyiyiz ya. Bizi yenebilecek kişiye var ya. on milyon dolar verir.
Oğlum ya horoz ikile lan buradan.
Horoza bak hala yatıyor yerde.
Bundan sonra ona horoz diyorum kanka. Bundan sonra onun ismi Cornelius değil.
Kulenin ara asa, kara asatı kanka oynarız.
Kanka. Kanka oynarız.
Kanka oynarız gel.
Kanka oynadık. Kanka horoz.
Devam ederiz. Devam ederiz gel. Devam. Devam ki.
Bekle kanka geliyorum.
Ben ulti basacağım. Ulti basarken yardım et.
Devam ki.
Devam ki hadi.
Kanka ultim çıktı. Kanka tamam.
Lan uçmadı mı o? Kanka ben de bunu öldürdüm.
Kanka çok iyiyiz kanka. Kanka ölüyorsun. Kanka horoz peşimde.
Neden ölüyorsun? Horoz mu? Gel buraya bakayım. On oynarız gel. Ulti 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 gel gel gel.
Kanka ben buradan W atarım buna. Kanka kaç kaç kaç.
Bu kadar basit ya. Bu kadar basit işte, anladın mı? Biz çok iyi.
Oğlum gelini kesiyoruz. Aha kanka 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 burada burada.
Biz çok iyiyiz oğlum. Geliyorum geliyorum geliyorum.
<laughs>
Vur vur. Vur. <laughs> Gördüm kanka.
Kanka çık.
Kanka yardım. <laughs> Kanka.
<laughs> O bot da geldi kanka.
Horoza bak sen. Kanka oynar mıyız? Oynayamayız.
Oynamayız kanka.
Kanka sen kaç?
Oynayamayız kanka. Amına koy. Kanka oynarız oynarız oynarız.
Oynadık kanka, ben senin hayatını kurtardım. Almazsa senin ağzına sıçarım. Kanka senin hayatını kurtardım ben. Ağzına sıçayım mı senin şimdi? Ha?
Ölmezse oğlum onu da otuz kere.
Ha? Ağzına sıçayım mı?
Horozu otuz kere öldürdük. Onu ölürsün.
Salağa bak hala yerinde duruyor ya. Tek yedi kanka bu, sen gelme.
Tamam.
Horoz peşimde kanka.
Ben A F K'yım o zaman.
Kanka horoz peşimde.
Geliyor.
Brand burada kanka. Yardım et. iki ve bir atıyorum kanka. Kaçışlarımı gör. Gör bu kaçışları.
Kanka geliyorum. Kanka çok iyisin.
Yardım. Yardım et. Ağzına sıçayım senin, yardım et. Oy ölüyorum.
Kanka kanka şifa kanka. Uf uf uf.
Üfle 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 üfle. Ah, ya.
Oğlum üflemek yerine yanlışlıkla vurdum galiba.
Senin be
Kanka başım. Bak bak bak. Double geliyor kanka.
alırsın. Tamam izliyoruz seni kanka. Devam. Penta geliyor mu? Penta penta. Quadra gelebilir kanka. Quadra hadi.
Yok kanka bir anda yok.
Hadi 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 ya. Hadi kanka, çok öldü bak o da.
Canım yok canım canım. Ultim de yok ultim de yok.
Ben o zaman rushlarım.
Başla kanka sen. Benim ultim yok. Gelsin kanka öldüreceğim.
Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl.
Bu da ölsün kanka.
Ulti basacaktım ama kaldıramadın. Allah belanı versin senin. Arkadaşlar bakın. O W'yu gören varsa bana T C kimlik Orada bak o W atsaydın Z ulti atamayacaktı. dört yapmışsın oğlum, dalsana.
Dur dur dur.
Lan.
Yo ne alaka?
Ana.
İftira.
Kuru iftira. Ben hiçbir şey yapmadım. Keseceğim burayı.
Miray bunlarla oynamıyor musun Miray?
Kanka bana gel, bana. Yar, bana doğru gel. W bas.
Kanka çok iyiyiz.
Ben ölüyorum. Çok az canım kaldı. Tamam.
Kanka dörtte dört.
Penta, penta gel, penta gel.
Yok yok yok.
Hadi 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 hadi. Bana oynuyor bu, bana oynuyor, bana oynuyor.
Penta çok iyidir ama banana. Kanka ölme.
Ölmedim kanka. Ben de seni seviyorum. Seni ben...
Kanka bak yaşıyorsun şu anda kanka geldim. Kanka bunu da alırız. Oğlum bunlar ne için geliyor ya buraya?
Kanka penta atacaksın sen yavaşça. Kanka sen ben penta atarsın.
Destan yazmışım kanka.
Penta mı geldi?
Penta kanka çok kanka olmaz.
Eğer kanka bak bu videoda penta atarsak onu da bu videonun başına koyacağım.
Var.
Hadi penta atarsın.
Hoş geldin Zetçiğim. Ne habersin?
Bütün ki kanka geliyorum sana penta attıracağım.
Uf kanka. Ya çalıyor ya.
Ben de ben geliyorum kanka, dayan. Ulti bastım.
Çok iyiyiz kanka. Aga be.
Bu da öldü.
Öldüm kanka.
Ben de ölüyorum.
Her efsanenin bir ölüşü vardır.
Ölüyorum. Rammus vursun. Tamam.
Herkes öldürürsün.
Bunu da alalım. Salın abi, kana susamışım var, sal. Sanki beni duyuyorlar.
Kanka helal. Penta mı?
Kanka.
<laughs> U M F her şeyi okeydir.
Kanka horoz. Artık horoz canımı azaltamıyor kanka, çok iyiyim.
<clears throat> Benim sayemde kanka.
Aa Rammus'un hani hızlı koşunca da vurunca havaya uçuruyor.
Ya. Bitirmeyin bitirmeyin oyna.
Kuleyi alıyorum kanka ben.
Bitirme bitirme.
Bitiriyorum. Ben bitirmiyorum bak, M F vuruyor.
Dedem hayır no.
Bari ben bitireyim. Ben bitirdim.
On G G.
Ama